Muğla'nın Bodrum ilçesinde 10 gün önce kaybolan ve uçurumda mahsur kalan keçiyi AKUT kurtardı. Bedesa ormanında sürüsünü otlatan çoban Mehmet Ali Zorlu, uçurum kenarında kaybolan keçisinin mahsur kaldığını görünce AKUT ekibine haber verdi. Hazırlıklarını tamamlayan AKUT ekibi zorlu arazi koşulları bulunan ormanda yaklaşık bir saatlik yürüyüşün ardından keçinin mahsur kaldığı kayalıklara ulaştı. Halatlar yardımıyla 70 metre uzunluğundaki uçurumdan aşağıya inen ekip yaklaşık 5 saat süren operasyonun ardından yavru keçiyi kurtardı ve sahibine teslim etti. Keçinin sahibi olan çoban Mehmet Ali Zorlu, AKUT ekibine yardımlarından ötürü teşekkür etti.
AKUT'a çok teşekkür ediyorum. AKUT her zaman için bizlerin yanında böyle böyle yani zavallı canlı varlıkların yanında her zaman var. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah bir kere razı olsun. Başımızdan eksik etmesin.